Olympus'tayız değerli arkadaşlarım. Büyük bir kasamız var. Bakalım neler olacak. Böyle hard'la bir yapıştırma yaptık. Hadi dedem ah kalem malem karıştı işler. Dur dedem, kendimi sağa sola çarpıyorum. İki çarpanla başlamak bile güzel dedem. Seni görmek güzel. Kaldırman güzel. Önerdiğim, oynadığım kaliteli, güvenilir sitelerin linklerini de aşağıya sabitledim. Yani şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu bir sorun yaşadınız. Her daim yanınızdayım ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunda altını çizerek söylemek istiyorum. Kaldır dedem. Kaldıraydın. Kaldır kaldır kaldır. Kam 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 kam. Ne? Gelmedi. Dediğim gibi şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz. Bir sorun yaşarsanız yanınızdayım. Ama sorun yaşayan arkadaşımız çok az değerli dostlarım. Ekstra bir durumda Telegram kanalıma bekliyorum. Çok güzel başlamıştık ya. Yine faşolaştın ya. Yine faşolaştın. Elini ayağını seveyim ya. <laughs> Öpeyim seveyim neyse işte. Gel artık. <laughs> Kurdum çadırı kam. Bir tane like'larınızı bekliyorum. Hadi bir tane like atalım. Enerjimiz yerinde her zaman olduğu gibi değerli arkadaşlarım. Yer arıyorum. Yer. Yer arıyorum. Yer. Niçin diye sormayın. <laughs> Niçin diye sormayın. Haydi dedem. Ah seni ben. Ah seni ben. Neyse çok da indir değerli dostlarım. Bir nice'ı gördük. <laughs> Nice'ı gördük. Dedem çok palaveri yaptın dedem. Burası çarpansız geçmez. Mi? Oh. Of! Oh! Yanıyorum. Yanıyorum Fuat abi. <laughs> Çok artmış, haberim yok. Nereden nereye işte böyle de bir oyun haline dönüşebiliyor. Gerçekten popüler, çok kazandıran slot oyunlarından biridir. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. What is that diye sorma dedem. <laughs> Çünkü bu. <laughs> Çünkü bu. <laughs> This is Bori. Yok mu bir şeyler bir son dakika çok komelisi falan. 14 14 28 desek değerli arkadaşlarım 200x'e çok yakınız. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz. Kamu spotumuzu yapalım. Benden size söylemesi sonra şöyle oldu böyle oldu yan yattık. Çamura battık kaldırdık gelmedi. Of of of. Hard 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 hard. Try try try. <laughs> Şıkkır şıkkır. <laughs> Yanıyorum gerçekten. Sensational. Bam bam. Nice bebeğim. Of. Yandı buralar. Yanık kokuyor. <laughs> Papuç arası koktu. Dedem. Papuç arası koktu dedem. At bir çarpan da buraya. Boş geçmeyek. Vallahi böyle bir başlangıç aklım ucunun şeyinden bile geçmiyor değerli arkadaşlarım. Şöyle merdiven şeklinde gidelim yavaş yavaş. Hedef nedir? Hedef yok ama şöyle bir 100 bin lira muazzam olur. Tadından kaymandan yenmez diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Ona dikkat ediyoruz. Her zaman böyle olmuyor. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamıyoruz diye altını çizerek tekrar söylemek istiyorum. Çünkü bazı muhterem arkadaşlar böyle abuk subuk yorumlar yapıyorlar. Ben elimden geldiği kadarıyla şeffaf olup size her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Zaten yakından takip eden, uzun zamandır beraber olduğumuz arkadaşlar da bunun da daha iyi farkındadır. Yeni aramıza yeni katılanlar veya beni ilk defa izleyen arkadaşlar da hitaben değerli dostlarım üzülecek şekilde bu oyunları oynamayın. Buralar kazanç kapısı değildir.
Bu oyunlar zevk için oynanır. Kazanırsanız ne ala, kazanmazsanız da arkanıza bakar gideriz yani. Bilginiz olsun. Amaç bu yani. Yani amacımız kazanmak tabi ama oyunların doğası bu diyeyim daha doğrusu. Dedem kaldıraydın. Ah senin yapacağın işi. Bakalım devam gelecek mi hala? Freni patlamış kamyon gibi geliyor. Hiç bugün böyle sütçü beygir gibi, totişi sallayan sütçü beygir gibi başlamadı değerli dostlarım. Şuraya bakın hele. Hele hele hele. Kaldıraydın. Ah senin yapacağın işi ya. Bütün ayarımı kaçırıyorum bak şimdi. Değdiriyorum. Haydi İbrahim. Tamam az önce ödedim de giyeydim cicişi. Adır giymiştin az önce. Yapıştırdım gitti değerli arkadaşlarım. Kapattım gözü gönderdim. Haydi zalimin oğlu. Haydi oğlum Cenabettin. <laughs> Hortumları çekin. Yağlama ekibi. Çekin hortumları. The link. Abi the link abi kılıçlar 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 kılıçlar. Çekin kılıçları. <laughs> Birer tane like'larınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Ah getir zannettim. 35 bin lirayla başlamıştık. Yalnız vallahi ayarımız kaçıyor ya. Kendine gel. Hadi komşu. Güzel aynen 5 çarpanı gördük değerli arkadaşlarım. Olur. Hoştur hoş. Hoştur hoş. <laughs> Güzel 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 boş geçme gel. Kam kam kam. Başlayacağım şimdi. Burası da güzel. Çarpanı atarsa tabii. Fena değil değerli dostlarım. 14 çarpanımız oldu. 4 spinimiz var. 2-200 aldık. 100x'e doğru gidiyoruz. Çok öldürmedi bu satın alım. Diğeri de %50'sini vermişti. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok tatlıymış ya. Ah ulan. Bir daha bir değdirdim. Bir tane taç mı atıyorsun yoksa? Az önce attı ki. Olur. Yeşil falan gelir misin? Sever misin? <laughs> Bir tane yeşil. Oh oh oh. Tam çok omeli yapmış. <laughs> Tam çok omeli yapmış. Sever misiniz? Ben diyorum kaymak lazım. O diyor. O diyor. O diyor. Now now. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Hop. Yandı yine buralar. Yanık seni. Devam değerli dostlarım. Merdiven ayarımızı bozmadan. 200x'e yakın güzel bir kazanç. Önceki satın alımdaki zararı da yani oradaki zararı da kapatmış olduk. Ano! Ano! Kudurmuş bugün. <laughs> Ulan tutaydık o 100 çarpan enseden neler olurdu biliyor musunuz değerli arkadaşlarım? En az bir 1000x falan alırdık. Muazzam olur, fantastik olur. Tadından yenmez değerli arkadaşlarım. Acaba devamında bir 3 çarpan daha atar bir daha değdirdim. Şöyle az önce değdirmiştim çünkü. Çünkü. <laughs> Gel! Aşkım! <laughs> Atla da gel. Haydi ekmek düşmanı. Haydi ekmek düşmanı.
Nasıl kaçırdık ya o 100x'i? Aklım onda valla. Vallahi aklımın bir ucu orada kaldı. Bir ucu başka yerde zaten. Bir ucu da orada kaldı. <laughs> Geri kaldı %15 dedim. Yine çarpan tarafında iyiyiz. Redrico. Kupa gelir mi değerli arkadaşlarım? Of, gelmez mi? <laughs> Hard hard. Hard hard. <laughs> Güzel güzel güzel. 3,5 yaşından beri mi ne bu? Yok, mega. Sarı geldi mi? Geldi gibi. Gaz! Sarılı. <laughs> Sarılı. <laughs> Vallahi 100x'ine bulduk. Muazzam gidiyoruz. Her şey çok güzel değerli dostlarım. Her şey çok ayarında. Tıkırında tıkırında tıkır tıkır. Tıkır tıkır. <laughs> Şıkır şıkır. <laughs> Tıkır tıkır. Hepsi bir arada karıştırdık. Hadi dedem çadır gazurayla kam. Şöyle yapalım. Bir daha yapıştırdım değerli dostlarım. Gönderdim değerli dostlarım. Dedrico. Bozmadım ayarı. Merdiven tarafından devam etmeye çalışıyorum. Bahis miktarı da artıyor yavaş yavaş gördüğünüz gibi değerli arkadaşlarım. 270 ile başladık. 3 çarpanımız var, 12 spinimiz var. Dedem zalımlık yapma ya. Biliyorum faşosun ama. Faşosun ama biliyorum. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Oyun önerinizi bekliyorum. Bu tarz çılgın yapışım trak güzel içeriklerin devamı için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz değerli arkadaşlarım. Şimdi after bir tane kırmızı at. Oh oh, biraz kaymandan koysana dedem. Ha dedem biraz çarpan at ya. Bir daha bir değdirelim. Çok güzel. Yüzük falan gelir mi yoksa? Ne yapsak, bıraksak mı, biraz daha denesek mi değerli arkadaşlarım? Şöyle yapıyoruz. 35, 45, 55, 22 bin lira karımız var. Bir tane daha deneyelim, içimizde kalmasın. En kötü şöyle 15, 20 ne kalırsa artık. Gelin şöyle günlük bir ödüllendiririz değerli arkadaşlarım. Mega kasayla hard denemeler yapıyoruz değerli dostlarım. Güzel başladık. Devamı tam böyle istediğim gibi olmuyor. Biraz daha ecük daha devam edebilseydik çok tatlı olacak değerli arkadaşlarım. Bırakmak da istemiyorum gördüğünüz gibi. Ecük daha deneyek bakalım ya. Olmadı dediğim gibi günlük günlük yapacağız bir şeyler ama. Çok bozdun ya kendini. Şu an pişman olduğum gibi. Abi denemek lazım. Denemeden bilemiyoruz değerli dostlarım.
Ne olur? Azıcık daha çarpan atsan çok daha güzel olacak da. Çok daha güzel olacak da. Azıcık daha kaldıraydın. Bir kere 636 desek 4000 lira yakında buradan aldık. Güzel oldu değerli arkadaşlarım. Çok öldürmedi bizi değerli dostlarım. Tam gaz devam. Haydi bir tane like atalım. Yağlama ekibi. Çekin hortumları kenardan. <laughs> Takılıyoruz ortada. Takılıyoruz ortada. Takılmayak. Son iki. Çok öldürdü ya. Bu kadar öldürmese biraz daha devam edecektim ama sizleri çok seviyorum. 20 bin liraya yakın güzel bir kazancımız var. En yakın zamanda görüşelim değerli dostlarım. Bu tarz kaliteli güzel yapışım trak içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz.